Şimdi bu gidiyoruz.
Heh.
Şimdi size göstereyim.
Tamam, şimdi göstersene arkadaşlara.
Arkadaşlar şimdi parka geldik.
Hı. Parka geldik.
Şimdi
Yavaş yavaş merdivenlerden çıkıyorsun.
evet.
Dikkatli olmak lazım değil mi Güneş?
Ama burada yer var.
Evet, ellerimizi bir yere sürmüyoruz.
Evet.
Elimizi ağzımıza kesinlikle götürmüyoruz.
Evet.
Tamam.
Ama şimdi arkadaşlar şimdi buradayız.
Ha.
Şimdi buraya gidiyoruz.
Oradan geçiyoruz.
Şimdi buradayız arkadaşlar.
Evet.
Şimdi
Heh.
arkadaşlar.
Hı. Anlat anneciğim.
Şimdi buraya gidiyoruz.
Küçük kaydıraktan mı kayıyoruz?
Evet.
Tamam. Kay bakalım, göster arkadaşlara.
Arkadaşlar. Şimdi yavaş kayıyoruz. Dikkat. 1, 1, 2, 5.
<laughs> Tamam.
Bir.
Hı. Şimdi hangisinden kayıyoruz? Bir de arkadaşlara anlat bakalım.
Lütfen.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar elimizi bu koyuyoruz.
Evet.
Bu da kuyak.
Evet.
Bu da ayak.
Tamam.
Bu kuyruk. Bu da ayak.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu göz.
Hı. Tamam.
Bu da göz. Şimdi arkadaşlar.
Evet. Hı.
Şimdi büyük gidiyor.
Şimdi büyükten mi kayacaksın Güneş?
Ay evet.
Tamam. Hadi anlat sen arkadaşlara.
Arkadaşlar. Şimdi böyle yapıyoruz.
Tamam.
Şimdi büyükten arkadaşlar. Yakınca yavaş yavaş çıkıyoruz.
Evet, tutunarak dikkatli bir şekilde çıkıyorsun değil mi?
Evet.
Aferin Güneş.
Çocuklar böyle.
Çocuklar öyle çıkar.
Evet.
Çocuklar öyle çıksın değil mi anneciğim?
Evet.
Güvenlik önemli.
Ama ağacı.
Tamam.
Ama ağacı.
Tamam, ben şimdi geleyim buradan, seni çekeyim. Arkadaşların da görsün. Aa,
Arkadaşlar.
bu yalnız çok dik bir kaydırak. Ben şuraya ayağımı koyayım. Uhu. <laughs> Ay, <laughs> ayağımı çekiyorum. Tuttum seni Güneş.
Anne ben seni tutayım. Sen geçme ayaklarını.
<laughs> Oy canım benim.
Ben bunu geçmiyorum ama.
Tamam. Şimdi hadi başkalarını tanıt.
Şimdi arkadaşlar.
Hangisini tanıtalım? Ay, atlar var şurada. Atları mı göstersek arkadaşlara?
Hayır. Arkadaşlar bunu göstereyim.
Bunlar ne Güneş? Bunlar ne işe yarıyor acaba?
Böyle.
Ha, bir öyle bir öyle mi? Tamam. Ay çok güzel.
Şimdi arkadaşlar.
Harika. Hı.
Şimdi buraya.
Heh, tamam.
Hadi.
<laughs> Evet. Çok güzel. Bunda ne yapıyorlar anneciğim?
Ne?
Bunda ne yapıyorlar? Sanırım tırmanıyorlar ama sen aradan geçiyorsun. Çünkü yaşın biraz küçük galiba, değil mi? Biraz büyükler için mi yapılmış anneciğim bu?
Evet.
Evet annem.
Bu dedi, büyük dedi.
O da mı büyükler için? Tamam.
Şimdi.
Büyüyünce onları da kullanacaksın değil mi? Onlarla da oynayacaksın.
Evet, şimdi buraya.
Orada da sana yardımcı olmam lazım sanırım.
Evet.
Ya da çok dikkatli olman lazım.
Arkadaşlar, şimdi bu koyuyoruz elimizi. Şimdi bu
Evet. Tamam.
koyuyoruz.
Ben sana destek olayım mı burada? Tamam, elinden tuttum.
Şimdi
Sen de o taraftan rahat tutun, tamam mı? Güzel tutun. Ayağını da tam bas.
bak.
Tamam.
Arkadaşlar bakın.
Heh, sen oradan da tut.
Bak arkadaşlar. Oy oy.
<laughs> Tamam hadi.
Oy.
Heh, hadi. Tamam. Aferin sana.
Buradan geçmem dedi anne.
Tamam.
Anneanne buradan geçmem dedi.
Evet. Aferin sana.
Bak.
Süpersin. Çok güzel kaydın.
Çocuklar dondurmuyor.
Şimdi. Evet.
Ama
Ama biz daha Mart ayındayız anneciğim.
evet.
Mart ayında dondurma yenmez değil mi annem?
Evet. Ama çocuklar burada dondurmuyor.
Evet. Yesinler ablalar. Afiyet olsun ablalara. Hadi sen devam et bakayım.
Tamam. Bu ne? Şimdi
Şimdi buna da gidelim. Gel atlara da bakalım.
ne?
Atlara da bakalım.
Hatta geldim.
Tamam.
Kurtardım sizi. Kurtardım.
Evet.
Al.
Gel elini tutayım. Oradan tutun. Ayağını atabilecek misin?
Annem nerede?
Ayağını atabilecek misin anneciğim? Şuraya basman lazım. Bak oradan kulaklarından tut. Öteki ayağını buraya basman lazım. Heh. Bu ayağını da buraya at. Tamam. Ben de sana destek vereyim. Hı. Evet.
Şimdi.
Oturdun mu?
Evet, şimdi bu kaldı.
Şimdi ben seni döndüreyim, olur mu?
Evet.
Ben seni.
Arkadaşlar, anne savaş var.
Tamam, yavaş.
Hani çok hızlı.
Yavaş yavaş döndürüyoruz.
Biraz da çok hızlı, Bak tamam tamam.
Evet.
Anne çok kızdı.
Yavaş mı? Daha mı yavaş döndüreyim?
Ay çok az ama.
Böyle iyi mi?
Ay ya iyi.
Daha mı hızlı?
Evet.
Tamam, daha hızlı. Böyle nasıl?
Hayır.
İyi mi?
Böyle dedik.
Değil mi? Aa. Ama başın dönmesin. Gel bir de şu salıncağı tanıtalım. İkili biniliyor o salıncağa. Beraber binelim mi salıncağa?
Ama bunlar geldi.
O değil. Diğerine. Sen ayağını at buraya. Ben seni indireyim. Yardımcı olayım ben sana.
Nerede sen?
Şu salıncağa. Bak burada. Şuna.
Seni mi?
Hı hı.
Seni mi?
Evet.
Seni mi?
Evet ona. Hadi bakalım.
Bunu mu? Ama burada da işte büyük büyük abla işte. Ay bunu da büyük abla.
Yok, karşılıklı oturalım. Biz seninle binelim, olur mu?
Ama büyük abla işte. Büyük abla işte.
Dur. Dur. Ben de oturayım.
Ah.
Ben de oturayım.
Sen de buraya otur.
Ay ben de oturayım. Ay.
<laughs> Sen de mi?
Ay çok yakın olduk biz böyle.
Evet.
Nasıl olduk biz böyle?
Ah, nasıl oldu?
Şöyle mi çekelim anneciğim?
Hayır, haydi gel. Arkadaşlar.
Şimdi annemle bindik de.
Annem de bindik.
Beraber bindik.
Bunlar da anne binmişler.
Evet.
Bak.
Hı hı.
Ah, ah.
<laughs> Ama bizi birisinin sağlaması mı lazım?
Ne? Evet.
Şimdi arkadaşlara bay bay yapalım.
Bye bye.
Videomuzu kapatalım. Olur mu?
Olur.
Tamam, hadi bay bay arkadaşlar.